Değerli izleyenlerim, sevgili takipçilerim, hepiniz Çağın YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle oldukça az malzemeli, yapımı kolay ve çıtır çıtır bir börek tarifi hazırlayacağız. Şimdi o zaman fazla vakit kaybetmeden tarifimin yapımına başlıyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Şöyle 3 su bardağı suyumu yoğurma kabıma alarak tarifimi yapmaya başlıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. Ve önceden elemiş olduğum unumu kontrollü bir şekilde eklemeye başlıyorum. Ve eklediğim malzemeleri yavaş yavaş karıştırıyorum. Ve hamurum kıvam aldıktan sonra spatulamı hamurumun içerisinden çıkarıyorum. Elimle yoğurmaya devam ediyorum. hamurumu yoğurma kabında biraz toparladıktan sonra masama alarak hamurum özlü bir kıvam alıncaya kadar yoğurma işlemine masamda devam ediyorum. Hamurumun bu aşamasına kadar toplamda kullandığım un miktarı 6,5 su bardağıdır. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü klasik 200 mililitreliktir. Hamurum özlü bir kıvam alıncaya kadar masamda güzel bir şekilde yoğurdum. Mayasız bir hamur olduğu için börek hamurumuzun güzel yoğurulması gerekiyor. Güzel yoğrulan bir hamur güzel açılacaktır. Eğer yoğurma aşamasında elinize yapışırsa hafif hafif un serpiştirebilirsiniz. Çok fazla un ekleyip hamurunuzu sertleştirmeyin. Elinize biraz yağ sürerek de hamurunuzu toparlayabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi bu kıvamda yumuşacık bir hamur elde ettim. Şimdi yoğurmuş olduğum hamurumu mayasız bir hamur olduğu için direkt dinlendirmeden bezelemeye başlıyorum. Hamurumu 12 eşit parçaya bölüyorum. Bölmüş olduğum hamur parçalarımı silindir şeklinde bezelemeye başlıyorum. Bezelerimin hepsinin eşit olmasına özen gösteriyorum. Büyük olan hamur parçalarından küçük olanlara ekleyerek bezeleme işlemine devam ediyorum. Şimdi bütün bezelerimi hazırladım. 100 gram eritmiş olduğum tereyağımı kabıma ekliyorum. Eğer evinizde tereyağı yoksa margarin de kullanabilirsiniz. Üzerine 1 su bardağı sıvı yağımı da ekliyorum. Bütün bezelerimi yağ karışımının içerisine alıyorum. Bezelerimin her tarafına yağ gelecek şekilde yağlayarak kabıma yerleştiriyorum. Şimdi bütün bezelerimi yağ karışımına aldıktan sonra üzerine bir streç filmle kapatıyorum. Ve bezelerimi 20 dakika bu şekilde dinlendiriyorum. Şimdi bezelerim 20 dakika dinlendi. Ben de bu arada iç harcımı hazırladım. Şöyle 100 gram kadar peynirimi göreğimin iç harcı olarak kullanacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikle masama biraz yağlıyorum. Sonra dinlenen bezelerimi açmaya başlıyorum. İleri geri hareketlerle bezemi bu şekilde açmaya başladım. Görmüş olduğunuz gibi kolaylıkla açılıyor. Daha sonra kenarlarından inceltmeye başlıyorum. Hamurum o kadar kıvamında yoğruldu ki beni hiç yormadan kolay bir şekilde açılıyor. Elimle açtıktan sonra bu şekilde kenarlarından çekiştirerek açmaya devam ediyorum. Hamurunuzun bu aşamasında yırtılmalar yaşayabilirsiniz. Bunların hiçbir önemi yok. Zaten içe doğru katlayacağımız için hamurdaki yırtıklar görünmeyecektir. Şimdi hamurumu yeterli inceliğe getirdikten sonra kenarlarından içe doğru katlıyorum. Ve hamurumun kenarındaki kalın yerleri kopartıyorum. Üç kenarından içeri doğru katladım ve kalın kalan kenarlarını koparıyorum. Bu hamurları daha sonra değerlendireceğim. Sizler dilerseniz hiç koparmaya da bilirsiniz. Hamuruma iç harcımı yerleştiriyorum. Arkadaşlar eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz Lütfen ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve abone olduktan sonra bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Peynirli iç harcımı yerleştirdikten sonra bu şekilde içe doğru katlayıp sarıyorum. çok sıkı olmayacak şekilde kendi etrafında sardım ve yağlı kağıt sermiş olduğum pişirme kağıdımı alıyorum. Ve tekrar masamı yağladıktan sonra ikinci bezemi aynı şekilde açmaya başlıyorum. Hamurum o kadar kıvamında yoğruldu ki gördüğünüz gibi beni hiç zorlamadan kolay bir şekilde açılıyor. Evde hiç börek açmayan birinin bile kolaylıkla yapabileceği el açması bir börek tarifi oldu bu tarif arkadaşlar. Diğer kenarını da içe doğru katlayıp önceden hazırlamış olduğum peynirli iç harcımı yerleştiriyorum. Sizler dilerseniz farklı iç harçları kullanarak da bu böreği hazırlayabilirsiniz. Ben bugün peynirli yapmayı tercih ettim harcımı yerleştirdikten sonra kenarlarından içeri doğru kapatıyorum. Ve elimle ittirerek sarmaya devam ediyorum. Hazırladığım ikinci böreğimi de fırın tepsime götürüyorum. Şimdi arkadaşlar bütün böreklerimi hazırladım ve kalan yağımı da böreğimin üzerine gezdirdim. Şöyle bir tane yumurta sarısı ayırmıştım. Bunu da böreklerimin üzerine sürüyorum. Kalan 3 tane böreğim tepsime sığmadığı için onu diğer tepside pişireceğim. Bu arada fırınımı da 190 derece alt üst ayarda ısınması için açtım. Yumurta sarılarını da sürdükten sonra böreklerim artık pişmeye hazır. Hemen fırınıma götürüyorum. Evet arkadaşlar, böreklerim fırından çıktı. Altı, üstü nar gibi kızardı. Ve ne kadar çıtır çıtır olduğunu sizler de duyuyorsunuz. Hemen bir tanesini bölerek sizinle de paylaşmak istiyorum. İç dokusu yumuşacık, dışı çıtır çıtır. Gerçekten efsane bir börek oldu. Börek tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Gerçekten efsane oluyor. Dışı çıtır çıtır ve içi de ter ter kat kat ayrılan bir börek tarifi oldu. Ve böylece bir tarifimin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle hepiniz hoşça kalın, sevgiyle kalın.